Hangi kredi? Hangi kredi? Hangi kredi?
Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Önce yayını Taksim'deki patlamada ölenlerin e, kimlikleri açıklandı. Bombacı yakalandı. Aralarında küçük çocukların da olduğu e, altı kişi yaralı, altı kişi vefat etti. elliden fazla yaralı var. otuz bir tanesi taburcu olmuş. Geri kalanı da e, sonuçları bekliyorlar. Çok üzücü. P K K'nın yaptığına dair açıklamalar var ama son derece üzücü bir durum söz konusu. Umuyoruz bu son olur ve gerçekten de çok üzücü bir durum. Başka söylenebilecek hiçbir şey yok. Benim kızım yaşındaki bir kız çocuğu vefat etmiş babasıyla beraber orada yürürken. Allah rahmet eylesin. Hiçbir söylenecek bir şey yok. Yani sağından da baksak solundan da baksak hiçbir şey fark etmiyor. Korkunç bir olay. O nedenle bugün hani e, bu hafta pazartesi günü ve gerçekten kritik bir e, gün. Açılış anlamında çok iyi bir Bitcoin açılışı olmadı ve tekrar on altı bin doların altına indi. on üç bin beş yüz dolara kadar inmesi artık bekleniyor. on üç bin beş yüz on iki bin dört yüzlü seviyeler. Çünkü Crypto nokta com ve e, Gate nokta i o ve KuCoin'in üzerinde kara bulutlar e, sürüyor. Binance'in e, C E O'su C Z kendini toparladı ve bütün rakiplerine dair kötü bir savaş açtı diyebiliriz. Bugün birkaç tane konu var bakmamız gereken. Birincisi biliyorsunuz ki seçimler gerçekleşti ve seçimlere baktığınız zaman seçimlerde pozitif bir haber olması bekleniyordu. Daha doğrusu kongrenin ikiye bölünmesi, demokratların senatonun ve temsilciler meclisinin kontrolünü kaybetmesi bekleniyordu. O zaman da ne olacaktı? Beyaz Saray Biden'ın kontrolünde ama harcama limitleri ciddi anlamda önlenecekti. Demokratlar birazcık daha pozitif bir e, tablo ortaya koydular ve senatonun yüzde yüz garantilediler. Yani artık Georgia'daki altı Aralık'taki e, seçimde eğer kendilerine bir sandalye gel- gelse de gelmese de şu anda senatonun kontrolü demokratlarda. Cumhuriyetçilerin Temsilciler Meclisi'ndeki öncülüğü iki yüz on bir kişiye çıktı. iki yüz on sekiz majority'yi alabilmesi için iki yüz on sekiz sandalyeye ihtiyacı var. Sayımlar önümüzdeki bir iki gün içerisinde biteceği söyleniyor. Wall Street'teki bütün yatırımcılar bu karışık olan Yani güç dengesinin bölünmüş olmasının Biden'ın çok harcayıcı ve hesapları ve işte faturaları arttırıcı olan tavırının önüne geçeceğini düşünüyorlardı. Çünkü ne kadar çok kamu harcaması, ne kadar çok farklı harcama ve borçlanma gerçekleştirilirse enflasyon o kadar daha uzun süre bunların başına bela olacaktı ve Fed'in de daha sıkı kemer sıkma politikası olması gerekiyordu. E, o nedenle burada bu kötü bir işaret olarak ortaya çıktı. Diğer taraftan Fed'in başkanlarından bir tanesi, hemen onun şeyini de açtım. Hmm, Demokrat. Ee, bakalım. Fed Guvernörü Christopher Waller'ın Fed'in enflasyon yükselirken faiz arttırmayı durdurmasına değil, sonunda çıkacak olan faiz oranına odaklanmalısınız haberinden sonra altın aslında iyi bir süreçteydi. bin yedi yüz yetmiş birde kapatmıştı. Bir baskıdan dolayı ve dolar endeksinin ve tahvil faizlerinin de bu Fed başkanının konuşmasından yola çıkarak baskılanma, baskı kurmasından dolayı altında bin yedi yüz elli sekizli seviyelerde görüyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki artık yarından ve şi-, e, liderler görüşmeye başlayacaklar. Önce bir o şeye bakalım. Hani ne söyledi, ne ettiğe bakalım. E, bu yıl uygulanan e, agresif para politikalarında sıkılaşma zaten altını ve emtiaları baskı altına almıştı. Ama dolar genelde yükseldiğinde ve, ve güçlendiğinde bütün emtiaları ve bütün borsaları ve her şeyi aşağı doğru çekiyor. Bunu biliyoruz. Bu tabii ki yapılan açıklama, Fed başkanı altı tane Fed başkanı konuşacak dedik, Lagarde'lar konuşacak dedik falan. Bu Fed başkanları konuştukları zaman sonuçta bir sinyal veriyorlar. Bunların ki bizimkinden biraz daha farklı çalışan bir sistem. Onlarda yüzde iki aksiyon, yüzde doksan sekiz sözle yönlendirme olduğu için bu adamın söylediği, Christopher Waller'ın söylediği şahin yorumlar doların yükselmesine hemencecik tık diye neden olur. Aslında söylediklerinde kötü bir şey yok. Öyle abartılacak kadar bir şey yok. Bana göre zaten market düşmek için yer arıyor. Ha yani guvernör söylemiş, sokaktaki dilenci söylemiş, hiçbir şey fark etmez. Eninde sonunda bunlardan etkilenmeyi tercih ettiği için uğraşılıyor. Aynı zamanda o nedenle hani bu birazcık daha sürecek ve Fed başkanlarının hani ben şeyi anlayamadım neden şeye odaklanıldığını, bir tane enflasyon rakamı iyi geldi diye herhalde Wall Street'teki yatırımcılar bir anda ah tamam Fed durduracak diye beklenmiyordu. Ama önümüzdeki toplantıda yarın gelecek olan üretici enflasyon rakamları da iyi gelirse elli baz puanlık bir artışı yine görmeyeceğiz. Tekrar bir yetmiş beş göreceğiz. Ardından yirmi beş yirmi beş görebiliriz. O zaman da piyasa zaten rahatlamış olacak. O zaman bu F T X saçmalığı da zaten bitmiş olacak. Diğer taraftan şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki iki bin on sekizde William Hinman vardı. iki bin on sekizde o zaman S E C'in başkanıydı. Ve bir konuşma yaptı iki bin on sekiz, iki bin on dokuz seviyelerinde. Şöyle bir şey söyledi. İşte, e, aslında Ether bir güvenlik değil. Ether'in arkasında da belli dalavereler var falan deniyor. Ve kriptocular bunun aslında bu Bu metnin alt e, metnini merak ettiler. Yani adam tam olarak ne söyledi? Acaba aralardan kelimeler seçildi ve kripto e, piyasaları kötü olsun diye mi böyle bir çamur atıldı? Yoksa bu adamın gerçekten kendi düşünceleri mi? Kongrenin düşüncesi değil mi? Yani e, S E C'in düşüncesi değil mi diye. Bu aynı benim C N N Türk'teki e, termik santral yayını yapıldıktan sonrasında Beste kendi fikriyle bunu yapmışlar de, demeye geliyor. Mümkünatı yok. Sonuçta genel olarak tabii ki de başkanların ve liderlerin bir fikirleri var. Ama genel olarak Amerika'da hiçbir başkan o kadar da bağımsız çıkıp da S E C tamamen farklı düşünüyordu da işte S E C aslında çok güvenli olduğunu düşünüyordu da e, bu güvensiz olduğunu düşünüyor falan gibi bir şey yok. O nedenle büyük ihtimalle Hinman'ın bu bugüne kadar getirilmiş olan ve S E C'in bu altyapıları, bu alt metinleri veya adamın tam konuşmasını açıklamamasını istemesinin nedeni bu. Aynı zamanda iki bin yirmi geçtiğimiz Ocak ayında, iki bin yirmi ikinin Ocak ayında Ripple davasında S E C'e demişlerdi ki senin elindeki mailleri mutlaka paylaşmak zorundasın diye ve bu Ripple'cılar için çok pozitifti. Ve ne oldu? S E C mailleri paylaşmış ama altmış sekiz tane dosya koyduysa altmış ikisinde düzeltme olduğu ve belli yerlerin silindiği ve belli yerlerin boş olduğu görülüyor. Bu aslında Ripple'ın davasının önümüzdeki aylarda, şimdi Kasım ayında bu aylarda da bir tane duruşma olması gerekiyordu ama kayabilir, şaşabilir. Genelde de kaydırırlar onu. iki bin yirmi üçün Ocak ayında artık resmen bu S E C ve Ripple davasının bitmesi bekleniyor. Ve bu F T X konusu da aslında çok pozitif bir zamanda geldi. Çünkü zaten S E C bu Ripple davası bittikten sonra ve piyasalar hareketlendikten sonra zaten artış olacak. Bugün e, Binance e, şuna karar verdi. Ben bir fon geliştiriyorum. E, kötü durumda olan, altyapısını beğendiğim, kurtarılmaya ihtiyacı olan şeylere fon vereceğim dedi. Bu bir. Bybit'ten harıl harıl açıklamalar geliyor. Hem ortaklarına hem müşterilerine. Biz kesinlikle hiçbir BitDAO'nun coin'ini bir teminat olarak hiçbir yere vermedik diye. Binance, F T T ve B U S D, yani B U S D stabil coin'i haricindeki hiçbir paritesini artık sunmayacak, delist etti. Sadece F T T slash B U S D devam edecek. Bu da demek oluyor ki F T T delist edilmeye de başladığı için gerçekten düşüşler var. Peki biz nereye gideceğiz? Şimdi şu anda düşüş başladı ama elinizdeki tokenları pek de satmak mantıklı değil. Neden? Çünkü bu şeffaf olalım, her şeyi gösterelim ayağı altında çok fazla exchange'in, çok fazla merkezi borsanın elinde mal eksiği olduğu ortaya çıktı. Ve bu mal eksiklerini İstersen Ether, ister Bitcoin, ister Doge, ister işte ne bileyim Cardano, istersen D Y D X, yani birazcık daha bu merkeziyet borsa ellerindeki şeyleri e, ciddi anlamda toparlamaları gerekiyor. O nedenle e, bütün altcoin'ler teker teker fırlayacak, ardından bunlar toplandıktan sonra satışlar gerçekleşecek. O nedenle elinizdeki bir şeyleri satmak da çok mantıksız. Çünkü zaten düştü düştü düştü, dibin dibi dibin dibi dibin dibi. Fed başkanları konuşmaya devam edecekler. Yarınki Producers Index iyi gelirse birazcık daha pozitif bir hava olacak. Ama dediğim gibi bundan sonrasında artık özellikle şirketlerin toparlaması, özellikle borsaların ellerindeki malı bu şeffaflık adı altında benim elimde bu kadar mal diye bilmesi için alım yapması gerekiyor. O nedenle bu da var. Goldman Sachs aynı zamanda yedi virgül yedi gelen enflasyonla ilgili e, şu anda beş virgül bir olan çekirdek enflasyonun Aralık iki bin yirmi üç için yüzde iki virgül dokuza düşürdü. Yani Fed'in adımlarından sonuçta pozitif olduğunu söyledi. iki bin yirmi ikideki azalırken tedarik zincirindeki ve nakliyattaki sıkıntılar iki bin yirmi ikide azaldı ve otomotiv ve tüketim malları stoklarda aşırı düşük seviyelerden toparlandı. Otomotivde de biliyorsunuz ki dayanıklı mallar da aynı zamanda Amerika'nın enflasyonu sekiz virgül dört düşüşle en çok aşağı çekenlerden bir tanesi. E, yıllık ücret artışlarının iki bin yirmi üç sonunda da dörde inmesini bekliyoruz demiş. Tarım dışı istihdam rakamlarının son derece kötü olduğunu zaten görmüştük. Diğer taraftan birkaç tane bir şey daha var. Demokratların şu anda yaptıkları. Demokratlar biliyorsunuz ki üç yüz altmış dokuz milyar dolarlık bir harcama tavanını aşmak istiyorlar. Ki, e, iklim, enerji, e, enerji fiyatları, enerji üretenlere e, vergilendirme ve üreten firmalar, yani işte Shell gibi, Exxon gibi firmalara vergilendirme. Ve bunun e, içerisinde bu alacakları vergilerden üç yüz altmış dokuz milyar dolarlık bir harcama alanını daha yaratmaları bekleniyor. Biliyorsunuz Fed'in asıl amacı harcamaların durması. Yani tüketiciler durduklarında, tüketici artık hani ya ben harcamayacağım, ben biraz kenara çekeyim dediğinde siz piyasayı yavaşlatmış oluyorsunuz. Ama bir taraftan hükümet üç yüz altmış dokuz milyar dolar harcarken buradan Fed'in sıkılaştırması diye bir şey yok. Nitekim bu aynı uyuşmazlık İngiltere'de de oldu. İngiltere bir önce vergilerle oynadı, onu attı. Şimdi de kemer sıkma politikasını erteleme kararı ortaya çıktı. Diğer taraftan I M F'nin genel olarak baktığımızda I M F'nin gidişatında e, I M F şu anda zayıflayan ekonomilerin, yani evet güzel nominal olarak rakamsal olarak iyi görünen e, ekonomilerin önümüzdeki dönemlerde daha kötüleyeceğini ve ekonomik görünümün kötüleşeceğini söyledi. Bu nereye etkiler? Bu S and P beş yüz etkiler, Nasdaq etkiler, Dow Jones'u etkiler. Wall Street'teki, Wall Street'te bir fısıltı gazetesi var. Bunu bilmek zorundayız. Fısıltı gazetesi diyorsa ki hani oradaki, çünkü sonuçta onların elindeki meblağlar çok fazla. Satış yapmam lazım, satış yapılıyor.
Ya bu bölünmüş e, kongre olmadı, ben böyle biraz aradayım, hani biraz tasarrufa çekeyim veya kenara çekeyim, nakite çekeyim dediğinde satış yiyor. O nedenle bu Fısıltı gazetesinin bize verdiği şeyler de önemli ve bir ikinci dalganın gelmesi bekleniyor. Aslında altında ve S and P beş yüzde on iki haftanın en iyi seviyelerini görmüştük. Tam tersinde Ethereum'da ve Bitcoin'de de on iki haftanın en kötü seviyelerini görmüştük. O yüzden korelasyonun tamamen şu anda haber akışı üzerinden gittiğini kabul etmek zorundayız. Crypto nokta com'un C E O'su demiş ki bizim hiçbir şeyimiz yok diye. Büyük ihtimalle ama sıkıntı yaşanacak. Ee, aynı zamanda dört yüz milyar, milyon dolarlık işte ben bir soğuk cüzdana çekmek istiyordum ama sıcak cüzdana gitti ama karıştı aradan bana geri döndü saçmalıklarını hiç kimse yemiyor. Ee, bu arada Sam Friedman'ın, Sam Bankman-Fried'in, C B F'in Bahamalarda bir evde saklandığı ve oranın resimleri gösteriliyor ve Binance C E O'su C Z'yi takip eden, e, hesaplarda harıl harıl onları beğeniyorlar. Bir yakalanma söz konusu. E, ve dediğim gibi aynı zamanda oda arkadaşı falan da şey yapmış. Kripto, Elon Musk'la ilgili sıkıntılar var. Elon Musk işte bir çok büyük bir Twitter Space yapıldı. Böyle yüz binlerce kişi katıldı. Orada Twitter Space'te Elon Musk işte kendi duruşunu söyledi. Nereye doğru gidebileceğini söyledi. Twitter'ı artık çok büyük bir reklam alanı olarak kullanacağını söyledi. Mavi tikteki sıkıntı da durdurdu. Şu anda ne yapılacağı belli değil ama şu anda S E C yavaş yavaş alttan alta regülasyon konusunda hızlandığını söylüyor. Aynı zamanda genele baktığımızda Rusya'ya tavan fiyat konulmasının Çin'e yaraması, Çin'le Biden'ın görüşmesi, Rusya ile Biden'ın görüşmesi, Twitter ve özür dilerim kripto ve e, önemli isimlerinin yine Endonezya'daki G yirmide görüşmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan da G yirmiye gitti. G yirmiden çıkacak olan adımlar çok önemli. Yarın Salı günü bizim saatimize on altı otuzda olacak olan açıklama Producers Index çok önemli, üretici fiyat endeksi çok önemli. Aynı zamanda bugünden itibaren on yedi otuzda piyasaların nasıl açılacağı önemli. Bugün baktığımız zaman teknoloji hisseleri eninde sonunda kripto ile bağlantılı oldukları için birazcık Nasdaq'ı aşağı çekeceklerdi. S and P beş yüz iyi bir kapanma yapmıştı ama dört bin yüzü kırmaya çalışacakmış gibi gözüküyor. Bu da kriptoyu birazcık daha aşağı ittirilmesine neden olacak. Çünkü şu anda F T X, Crypto nokta com, KuCoin, bilmem ne, Gate nokta i o. Gate nokta i o ile ilgili de çok bir şey olmayacağı gibi dedikodular var. Bakalım göreceğiz. Gate nokta i o birazcık daha güçlüymüş gibi. Ama bu markette, e, merkezi olan borsaların elindekilerin, e, az olduğunu ve sonuçta bir regülasyona gideceklerse veya bir şeffaflık üzerine, transparanlık üzerine çalışacaklarsa ciddi anlamda ellerine mal almaları gerektiği için altcoin'ler ve Bitcoin ve Ethereum eninde sonunda fırlayacak. Teker teker ya da şey yüzde otuzun üzerinde kar gördüğünüzde mutlaka çekilmek mantıklı. D Y D X, Uniswap, Curve gibi alternatifi olan D E X dediğimiz Decentralized Exchange'lerde hareketlilik olacak. Doge kuvvetli kalır. Doge'a baktığın zaman düşüşler anlamında son derece kuvvetli.
Bitcoin yüzde yirmi iki oranında düşerken o kadar da yani kötü kaydetmedi. Zaten o on yedi sentler, on altı sentler falan sonuçta o tamamen bir FOMO'nun eseriydi. Ha oraya gelmeyecek mi? Mutlaka gelecek. Çünkü bu iş en son Terra konusunda bu kadar kötü olmuştu. Boş verin on üç bin beş yüzlere insin. Oradan çok ciddi güzel bir alım olacak. Çok fazla nakit para geliyor. İnsin ki bu düşüş bir bitsin. Bir artık eteğindeki taşları döksün. Çünkü mutlaka ve mutlaka beşinci dalgada on üç bin beş yüz dolar gelmek zorunda. O nedenle dikkatli olmakta fayda var. Ve bu arkalardan yaşanan işte o onu dedi, bu bunu dedi, bu bunu yaptı, bu bunu yaptı. Bunların magazinsel haberler olduğunu ve artık kötünün kötüsünün şu anda yaşandığı, elinize maldaysanız paranızın neredeyse yüzde seksen eridiğini gördüğünüz için bundan kötü zaten olamaz. Ama yine de F T T, Solana gibi F T X ile çok yakın kontakta olan tokenlardan da uzak durmak gerekiyor diyerek e, bitirelim. Soğuk cüzdan, bence ben bir soğuk cüzdan, sıcak cüzdan, borsadaki para e, ile ilgili böyle bir güzel bir video çekeyim. Bir ledger'ları kuralım. Bir saklayalım. Çünkü sonuçta Türkiye'de bugün baktığınızda Paribu'ya, Bitlo'ya, B T C Türkiye falan çok fazla insan global borsalardan parasını taşıyor. Bybit'e ben bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama alternatif olarak CoinW'da, Bybit'te, Türkiye'de, Bitlo'da, D R X'te, Paribu'da yani birazcık daha böyle güvendiklerinizde para tutmak faydalı. Sonuçta stabil coin her yerde stabil coin ve regülasyon anlamında da sıkıntı olacak. Ve ben bu soğuk cüzdanlarla ilgili de artık bir şey açacağım. Ekranımı açayım bir soğuk cüzdan nasıl kuruluyor? MetaMask, Trust Wallet, bunlar sıcak cüzdanlar. O on iki tane kelimenizi vermediğinizde kimse girip sonuçta sizi şey yapamaz, e, tutamaz. Soğuk cüzdan internetle hiçbir bağlantısı olmayan, sadece size ait olan bir cüzdan. MetaMask'lar sıcak cüzdanlardır. Bir aplikasyonla karşılaştığında hep size MetaMask'ınızı bağlayın, Trust Wallet'ınızı bağlayın derler. O zaman onları çok fazla bağlamamak lazım. Şu anda çünkü açık, e, dolandırmaya açık. Aynı zamanda ben dün Twitter'dan da paylaştım, Instagram'dan da paylaştım. Benim Binance'te hesabım var ama içi boş. Bir. İkincisi ben hiçbir emir vermedim ve bana alakasız Roberto bilmem ne diye mutlaka size gelen resmi geldiğini bile düşündüğünüz o, çünkü o mail görüntüsünü yaratmak çok kolay. Mutlaka ve mutlaka kontrol edin. yüzde yüz kontrol edin. Çünkü gerçekten bu çok önemli. Size Roberto, Alberto bilmem ne uzantılarıyla abuk subuk mailler gelip diyorlar ki buradan girin, e, transaction'ınızı doğrulayın diyorlar. Ben hiçbir emir vermediğimi bildiğim için onun sahte olduğunu hemen anladım. Ama mesela bugün bana Bybit'ten, Bitlo'dan, oradan buradan gelse mutlaka kontrol ederim.
Legal bir maille karşılaşmak için. O nedenle şu anda çok fazla dolandırma maili, işte bana para verin ben şunu şuradan halledeyim falan. Şu anda yeni projeler de çok ortaya çıkacak. Çünkü kriz anını fırsata çevirmek isteyen çok fazla. O nedenle ince eleyip sık dokumak daha mantıklı. Size gelen maillerin mutlaka kontrol edin kim tarafından yollandığını, legal mi, doğru mu, gerçekten o Binance. Şimdi Binance Roberto Alberto at gmail nokta com'dan yollamaz. Bilmem ne bilmem ne Binance'den gelir. Ya da bilmem ne bilmem ne KuCoin'den gelir. Bilmem ne bilmem ne CoinW'dan gelir. O nedenle burada çok dikkatli olmanız lazım ve Binance C E O'su C Z de söylüyor. Kendi kendinizi korumanız önemli. Ve bu da aslında şunu gösteriyor. Bugün gün gelip benim başıma da bir şey geldiğinde sen kendini koru demek istiyor. Çünkü sonuçta şu anda evet Binance çok kuvvetli ilerliyor ama bu yaptıklarıyla korkunç düşmanlar elde ediyor. Ve eninde sonunda bunlar Binance'in C E O'su C Z'yi bile batırmaya çalışacaklar ve batırma ihtimalleri de var. Çünkü centralized exchange'lerden decentralized exchange'lere geçilecek ama arada daha biraz vakit var. O nedenle güvenlik, mesela bir exchange, bir borsa kurduğunuzda diyorlar ki Estonya'da bir şirket var. Siz o şirkete otuz beş kırk bin dolar veriyorsunuz ve o adam size hackerları yolluyor. Sizin nerede açığınız var, ne olabilir, nereden sisteminize girebilir, nerede bir bug'ınız var, nerede bir açığınız var, size bunları yaptırtıyorlar. O nedenle bu güvenlik sistemleri çok daha önemli olacak. Mesela birisi, Allah korusun, birisinin çocuğu mocuğu kaçırıldığında ne oluyor? Güvenliği artırıyor. Şu anda aslında Binance'in yaptığı piyasaya iyilik. Çünkü siz bu F T X hırsızlıklarına devam ettiği sürece ya da kendi F T T tokenlarını kendine çok güvenip arkası boş bir özgüvenle teminat olarak gösterdiğinde siz belki yatırım yapacaksınız. Ve nitekim ne oldu? Los Angeles'ta bir arena vardı, işte futbol arenası vardı, yatırımlar vardı, işte Türkiye'deki tek stabil coin T, Türk lirası stabil coin'ine yatırım yapmıştı. Siz sadece orada şey yapıyordunuz. O nedenle bu gibi şeylere çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bu güvenlik konusunda ayrıca konuşalım. Güvenlik konusunda ayrıca konuşalım. Bir de gayrimenkul konuşalım. Çünkü gayrimenkul fiyatlarının yüzde on gelişmekte olan piyasalar bizim gibi ülkelerde yüzde yirmi beş oranında düşme ihtimali var. O nedenle şu anda ev almak, satmak için, satmak için mantıklı olabilir ama almak için çok overpriced, çok önden satılmış bir şey var. Aynı zamanda bir Fed başkanının enflasyon iyi geldikten sonra biz faizleri daha az arttıracağız ama arttırmaya devam edeceğiz demesiyle e, bu kadar kolay S and P beş yüz ve altın ve bilmem ne zarar görüyorsa o zaman orada da fazla satılmış, oversold bir haber olduğunu gösterir. O manipülasyon, bu spekülasyon, arada siz doğru yeri bulmak maalesef sizin üzerinize kalıyor. Beni izlerseniz olabildiğince size doğruları vermeye çalışacağım. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapın, ana, e, beğeni bırakın ve tabii ki istediğiniz konuları da yorumların altına yazın. Görüşmek üzere.
HangiKredi? HangiKredi? HangiKredi?